Yiyebilmemizin sebebi olarak düşünebilir miyiz? Evet, değil mi? Yani temiz kanla dolaştığı için böyle düşünebilirsiniz. Kış uykusu mevzusu ne? Peki yavrularına bakıyorlar.
Bu yıl online olarak düzenlenen Regeneron I S F Araştırma Projeleri Yarışması'nda S P I E kategorisinde dünya birincisi oldum. Burada çalışmamı güneş panellerinin verimini arttırmak üzerine yaptım. Bu konuda bana danışman öğretmenim Savaş Sefer Gülen'in de çok destekleri oldu. Güneş panellerinin verimini arttırmak için üzerine elmas benzeri bir yapı kapladım. Bu sayede aynı alanda daha çok elektrik enerjisi ürettiler.
Feridun?
Bu düzenlenen yarışma lisans öncesi, yani lise dönemindeki dünyanın en prestijli bilim yarışması, araştırma projeleri yarışması. Burada benim aldığım derecede bütün kategoriler arasından optik ve fotonik, yani güneş panelleri, optik gibi konuların üzerine verilen derece.
Peki bu derece seni mutlu etti mi? Aileni mutlu etti mi? Çevrenden nasıl dönüşler aldın?
Çok mutlu oldum. Bütün aile, ailem, akrabalarımız kutladı, çok tebrik ettiler. Bu, bu çok mutluluk verici bir şey. Ama bence bunların en önemlisi yarışmada aldığım ödül. O da aslında bu şu yüzden önemli. Çünkü bu sizin yaptığınız çalışmanın, verdiğiniz emeğin dünya tarafından tanındığını gösteriyor. Bu gerçekten çok mutluluk verici, onur verici bir durum.
Feridun,
Arkamızda böyle büyük bir gücün olması, Cumhurbaşkanımızın destekleri benim için çok mutluluk verici ve bu çalışmanın daha çok ileriye gideceğinin teminatı aslında benim için de. Benim yaptığım çalışma iklim değişikliğini engellemek için, bunun etkilerini azaltmak için ve bu konuda e, Cumhurbaşkanımızın destekleri bana çok büyük güç vereceğine inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da zaten toplantıda söylemişti. Bundan sonraki aşamalarda Sayın Teknoloji Bakanımız e, Varank'la iletişime geçeceğim. Mustafa Varank'la iletişime geçeceğim. E, ve bu çalışmaların daha ileri gideceğini ve artık bakanlık ve e, Cumhurbaşkanlığı nezdinde de çalışmanın daha ilerle-, ilerleyeceğini e, gösteriyor bana. Çok mutlu, mutluluk verici bir durum bu.
teşekkür. Ondan bahseder misin?
Birkaç tane uluslararası ve yerel e, firma oldu. Burada tabii ki e, uluslararası firmalarda da İngilizce iletişim kuruyoruz. Burada okulumun da İngilizce eğitimi çok yardımcı oluyor.
İletişime geçip ne istiyorlar senden? Projeni satın mı almak istiyorlar?
E, hem projemi satın almak istiyorlar hem de burada kullandığım teknolojiyi burada kaplamak için yeni ve özel bir teknoloji kullandık. E, bu yeni bir plazma kaplama, ince film kaplama teknolojisi. Bu teknolojiyi satın almak istiyorlar aslında.
Ne kadar bir ücret hani teklif ettiler sana?
Henüz onu daha konuşmadık. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Onları da sınavdan sonra görüşmek istediğimi e, söyledim. Onun dışında birkaç tane çok uluslu şirketlerden teklif geldi. Böyle.
Teşekkür ederiz Feridun.
Mustafa Varank Bey'e rahatlıkla ulaşabilirsin. Onlar sana her türlü desteği verecekler. Bunda rahat ol.
Çok teşekkür ederim sana. Kimyada Türkiye birincisi oldum. Google Science Fair'de bir yarışma vardı. Orada da dünyada ilk yüze girmiştim.
Sana desteğe hazırız. Şu anda Mustafa Varank, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, o da şu anda programda yanımızda.